Merhaba arkadaşlar. Öncelikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılının hepinize başarılar getirmesini diliyorum. Daha önce atmış olduğum videolarımı daha çok çıkan konulardan çekip atmıştım ama bundan sonraki süreçte ise düzenli bir şekilde her haftanın konusuna göre videoları çekip atacağım. Tabii ki desteklerinizi de bekliyorum. İlk konumuz insan ve doğa. Yani insan ve doğa arasında nasıl bir etkileşim var? Belki çoğunuza göre çok basit bir konu ancak Ö S Y M'nin çok önem verdiği bir konu ve sorularda karşımıza çok çıkan bir konudur. Hemen konumuza bir başlayalım. İnsan ve doğa arasındaki ilişki nasıldır? Kimin kim üzerinde nasıl bir etkisi vardır? Ona bakalım. Şimdi bir ilk önce şuna bakalım. Doğanın insan üzerindeki etkileri hangi yollarla meydana geliyor? Buna bakalım. Doğa iklimle, yer şekilleriyle, bitkiyle, toprakla ve suyun varlığıyla bizi etkiliyor. Genel olarak diyorum bakın. En bizi en çok etkileyense iklimdir. Sonra yer şekilleri çok önemlidir. Sorularda sık sık karşımıza çıkıyor. Diğerleri de çok fazla etkiliyor tabii ki. İklimin etkileri şu şekilde. Nüfusun dağılışı. Yani şöyle dünyayı çizecek olursak eğer. Burası ekvator, sıcak olan, aşırı sıcak ve nemli olan bir yer. Kutuplar aşırı derecede soğuk olan bir yer. İnsanlar ne sıcak olan yere ne de soğuk olan yere yerleşmek istemezler. Onun için genellikle orta kuşağa yoğunlaşıp durmuşlar. Nüfusun dağılışına baktığımızda orta kuşakta çok fazla nüfus var. Şurada seyrek, tropikal kuşakta ve kutup kuşağında yine nüfus seyrektir. Yerleşme. Nüfusun gitmediği bir yerde yerleşme olmaz. Yerleşmeyi kuran insanoğludur. Nüfusun seyrek olduğu yerlerde yine yerleşme çok seyrek ya da yoktur. Orta kuşağa baktığımızda yine yerleşme yoğun bir şekilde var. Giyim kuşama baktığımızda nasıl etkiliyor? Tropikal kuşağa baktığımızda, şu sıcak kuşağa baktığımızda insanlar sürekli yazlık elbiseler giyerler. Tişört gibi tarzı böyle daha serin olan şeyler giyerler. Orta kuşağa geldiğimizde dört mevsim olduğu için biz her mevsime uygun elbise giymeye çalışırız. Sürekli bir elbise sirkülasyonu var, değişikliği var bizde. Ama kutuplara gittiğinizde ne giyer bu insanlar? Kürk giyerler. Kürkü varsa hiç sıkıntı çekmez. Hiç de değiştirmeye gerek yok. Beslenme nasıl oluyor? Güneydoğu Asya'daki ülkelere baktığımızda işte Çin'dir ya da Japonya'dır, Hindistan'dır, Bangladeş gibi ülkeler daha çok işte temel besin kaynakları şundan oluşuyor. Pirinç. Sürekli pirinç yiyor. Bu adamlar niye sürekli pirinç yiyor? Çünkü burada yetişen en önemli ürün pirinçtir. Tar, e, orta kuşaktaki karasal iklimlere geldiğimizde genellikle buralarda da buğday, yani bizim ülkemizdeki gibi alanlarda daha çok buğday üretiliyor. Onun için sürekli ekmek sürekli tüketiyoruz. Bir alışkanlık aslında kültür haline gelmiş. Kutuplara gittiğimizde ise oradaki insanlar daha çok balıkla geçimlerini sağlıyorlar. Tarıma baktığımızda tarımı nasıl etkiler? Tarımı da şu şekilde etkiliyor. Her bölgenin, her iklimin kendisine has bir tarım ürünü var ya da tarım ürünleri vardır. Akdeniz'de yetiştirilen tarım ürünleri farklı.
İç Anadolu'da yetiştirilen farklı, Karadeniz ikliminin olduğu yerlerde farklı, Ekvator'da farklı. Hayvancılığa baktığımızda yine her iklimde aynı hayvanlar bulunmuyor. Deve bakıyorsunuz çölde. İşte bakıyorsunuz rengeyiğine gidiyorsunuz tundra ikliminde. Koyun bozkırın olduğu yerlerde. Çayırın olduğu yerlerde ya da sert karasal iklimin olduğu yerlerde daha çok böyle büyükbaş hayvancılık gelişiyor. Buna göre gidiliyor. Ulaşıma geldiğimizde ise daha çok haberlerden görmüşsünüzdür. İşte şu illerin, şu ilçelerin yolları kapanmıştır diye e, bazen haberlerde çıkıyor. Bu da iklimin etkileri. Yer şekillerinin etkisine baktığımızda nüfusun dağılışı yine. Engebeli olan bölgelere baktığımızda yine bu alanlarda nüfus çok seyrektir. Engebeli alana kimse yerleşmek istemez. Çünkü sanayi gelişmez, ticaret gelişmez, ulaşım gelişmez. Gelişmiyor bölge. Onun için insanlar buraya yerleşmiyor. Yerleşilmeyen bir yerde nüfus olur muydu? Nüfus olmazdı. İkisi zaten hemen hemen aynı şey, e, şeydi. Tarıma baktığımızda böyle dağlık olan bir bölgede tarım yapamazsınız. Traktör kullanamıyorsunuz, sulayamıyorsunuz, bir şekilde geliştiremiyorsunuz. İlkel yöntemleri kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ama düz yerde istediğiniz şekilde tarım yapabiliyorsunuz. Daha kolay yapabiliyorsunuz. Ulaş turizme baktığımızda şu düz alanda siz kalkıp da kayak yapamazsınız ya da rafting yapamazsınız ya da paraşütçülük yapamazsınız. Ama şuraya geldiğinizde dağcılık yapabiliyorsunuz. Bakın dağcılık yapabiliyorsunuz. Kayak yapabiliyorsunuz. Kayak burada gelişebiliyor. Rafting gelişebiliyor. Engebeli alanların avantajları da bunlar. Rafting, kayak, dağcılık, paraşütçülük gibi turizm çeşitleri burada gelişiyor. Enerjiye baktığımızda hidroelektrik enerji artırabiliyorsunuz. Eğimli olan yerlerde akarsu çok hızlı bir şekilde aktığı için enerji potansiyeli daha yüksektir. Bitkiye gelelim, o nasıl etkiliyor? Bitki de şu şekilde etkiliyor. Bazı alanlarda çok yoğun bir şekilde bitki örtüsü olduğu için insanlar buraya yerleşemiyor. Bunu da geçen sene M S Ü sınavında sordular. Dediler ki aşağıdaki bölgelerin hangisi aşırı sıcaklık ve nemlilikten dolayı bir de bitki örtüsünün çok yoğun olmasından dolayı yerleşilmemiş olan bölgelerden bir tanesidir diye. Zaten cevap da orada Amazon'du. Ya Amazon olur ya da Kongo olur. Bu iki alan tropikal yağmur ormanların olmasından dolayı bir de aşırı ve sıcak olunca insanlar bu alana yerleşmemiş diyoruz. Ya da nüfus çok seyrek, hatta çok nadir nüfus var. Toprak nasıl etkili oluyor? Eğer toprak verimli ise, bakın verim varsa nüfus fazla olur. Verim yoksa nüfus çok seyrek olur. Şöyle bir soru yöneltebilirler size. Volkanik arazilerde bakın volkan. Volkanik araziler çok mu tehlikeli? Çok tehlikeli. Ama insanlar niye buraya yoğunlaşmışlar? Niye kullanmaya çalışıyorlar? Sebebi şu: volkanik arazilerdeki verim ya da mineral çok fazla olunca verimi artırıyor. İnsanlar da bundan dolayı buraya yerleşiyorlar. Suyun varlığı özellikle en önemli sorun çöllerde.
Kurak olan bölgelerde suyun olmadığı alanlara insanlar yerleşmiyor. Nüfus daha seyrek, yerleşme daha seyrek oluyor. Gelelim bir de insanın doğa üzerindeki etkisi nedir ona bakalım. İnsanın doğa üzerindeki etkileri de şunlar. İnsan özellikle sanayiyi geliştirdikten sonra, tica-, e, teknolojiyi geliştirdikten sonra doğa üzerine daha çok hakim olmaya başlamış. Şu şekilde doğayla bir savaş içerisindeydi. Kim kimin üstünde daha çok böyle etkin acaba diyordu insanlar. Ama sanayinin gelişmesiyle insanlar doğa üzerine daha çok etkili olmaya ve daha çok zarar vermeye başladılar. Bakın, insanın doğa üzerinde etkisini artıran en önemli faktör nedir diye derlerse özellikle sanayidir. Havayı kirletiyor, toprağı kirletiyor, suyu kirletiyor diyoruz. Turizme geldiğimizde turizmin de tabii ki zararları var. Çünkü gelen her turist ya da gittiğimiz her bölgede biz o kadar bilinçli değiliz. Çevreyi kirletiyoruz. Ya da o bölgede bir otel yapmak için ne yapıyoruz? Bölgedeki ağaçları yok edebiliyoruz. Ya da o işte otellerin işte nasıl diyeyim kanalizasyondaki o pislikleri nereye akıtıyoruz? Yine denizlere akıtıyoruz. Yerleşmeler nasıl oluyor? Yerleşme alanı kurabilmeniz için şu anda bu alan ormanlık alan olsun. Siz yerleşilecek alan arıyorsunuz ya da müteahhitsiniz. Bina yapmak istiyorsunuz ama size izin, size izin vermiyorlar. Çünkü diyorlar ki ormanlık alandır, yerleşemezsiniz oraya diyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Hemen oraya götürüp birilerine para verip siz şu alanı bir yakın diyorlar. Yakıyor onlar da. Ne oluyor sonra? Bu alan tamamı yok olunca hemen yerleşmeye açılmış oluyor. Bu şekilde ormanlar, orman yangınlarının yüzde doksanını insanların ihmali ya da bilerek yakılması sonucunda ortaya çıkıyor. Tarıma geldiğimizde tarım alanı var. Tarım alanlarını biz sulama yaparken, gübreleme, ilaçlama yaparken toprağa çok fazla gübre veriyoruz ya da çok fazla ilaç veriyoruz. Bu da toprağı bozuyor, zehirlenmesine sebep oluyor. Tarıma baktı, ulaşıma baktığımızda yol yapılacak şu ormanlık alanda ne yapacağız? Yolu geçireceğiz ya, A'dan B'ye geleceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki ağaçların tamamını kesmemiz gerekiyor deyip kesiyorlar. O şekilde zararımız oluyor diyelim. Dört doğal ortam. Dört doğal dediğimiz atmosfer, hava küre, litosfer, taş küre, hidrosfer, su küre, biyosfer, canlı küre. Bunların ne olduğunu bilmeniz gerekiyor ilk önce. Hava mı, su mu, taş mı, canlı mı? Hidro demek su demek zaten. Biyo canlı demek. Litosfer taş küre, atmosfer hava küre. Atmosferi oluşturan unsurlara baktığımızda havada olan bütün olaylar bunu oluşturuyor. Basınç, rüzgar, sıcaklık, yağış, bunlar atmosferi oluşturuyor. Ama atmosferi inceleyen bilim dalı çok önemli. Klimatoloji bunu inceliyor. Bakın klimatolojinin ne anlama geldiğini bilin. Kimi inceliyor? Ne anlama geliyor? İklim bilimidir.
İklimi inceleyen bilim dalıdır klimatoloji. Litosfere geldiğimizde insanları, işte bitkileri, hayvanları, insanların yaptığı şeyleri çıkarttığınızda geriye taştan ve topraktan oluşmuş olan ne varsa litoloji, litosferi oluşturuyor. Dağ, vadi, plato, ova, işte taş, toprağın kendisi, bunlar da bunun unsurlarıdır. Jeomorfoloji dediğimiz bilim dalı bunu inceliyor. Jeomorfoloji neyi inceler? Yer şekli. Bazen şöyle diyorlar, yerin yapısını inceler diyor. Hangi bilimdir? Direkt jeomorfolojiye gidiliyor. Jeomorfoloji yerin yapısını değil, yerin şeklini inceler. O şekil nasıl oluşmuş onu inceler. Jeoloji yerin yapısını inceliyor. Hidrosfere geldiğimizde bunun unsurları suyun olduğu her yer bunun unsurudur. Su, işte okyanus, göl, deniz, bataklık, yeraltı suyu, bunlar bunun inceleme alanında. Peki bunu inceleyen kim? Hidrografya. Biyosfere geldiğimizde canlıları inceliyor. Bitki, hayvan, mikroorganizmalar şeklinde bunu inceleyen de biyocoğrafya diyoruz. Biyoloji ile karıştırmayın, biyocoğrafya. Coğrafya biliminin alt dallarına baktığımızda fiziki coğrafya, beşeri coğrafya. Bunun ikisini de iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda sordular. Birisini on sekizde, birisini de on dokuzda sordular. Tabloları vermişlerdi zaten. Burada fizikilere çok ama çok dikkat edin çünkü tanımlarını sorabilirler. Fiziki coğrafya dediğimiz doğal olan her şey. Doğal. Beşeri coğrafya dediğimizse insanın yaptığı, bakın. İnsanın yaptığı, bu da doğal olan şeyler. Jeomorfoloji az önce söyledik, neyi inceliyordu? Yer şekli. Yer şekli inceler. Klimatoloji iklimi inceler. Evet. Başka ne vardı? Hidrografya suyu inceler. Biyo canlıydı, canlıyı inceler. Ve kartografya ya da kartonrafya da diyebilirsin. Karton üzerine çizilen ya da harita üzeri, e, haritalar kağıt ve kartonlar üzerine çiziliyor ya. Oradan aklınıza gelebilir. Kartongrafya deyip harita bilimi, harita bilimidir bu da. Beşeri coğrafya, insanın yapmış olduğu her şey. Nüfus, insanla ilgili, yerleşme, insanla ilgili, tarımı yapan insan, siyaseti yapan insan, ekonomi insanla ilgili, tarih insanla ilgili, insanla ilgili olan her şeyi buraya sayabilirsiniz diyoruz. Geldik fiziki coğrafyanın alt dallarına yardımcı olan, jeomorfolojiye yardımcı olan, klimatolojiye, hidrografya ve biyocoğrafyaya yardımcı olan bilimler hangileri? Onlar da bunlar. Pedoloji toprak bilimidir. Bilmek gerekiyor. Bakın bu tablo çok ama çok önemli. Aslında en can alıcı nokta burasıdır. Bunların tanımını bilmeniz gerekiyor. Yoksa zaten bundan geriye kalanlar zaten kolaydı.
Kartografya harita. Jeoloji yerin yapısını, fay var mı, çatlak var mı, kırık var mı onu inceler. Bir diğerine baktığımızda jeofizik yerin yapısını inceliyor. Yer fiziğini inceler. Klimatolojiye yardımcı olan, klimatoloji ne incelerdi? İklimi. Meteorolojiyi biliyorsunuzdur. Hava durumu, hava olaylarını inceliyordu. Fizik de ona yardımcı oluyor. Hidrografya suyu inceler. Suyla ilgili olan her şey buradaydı. Oşinografya okyanus bilimidir. Limnoloji göl bilimi. Potamoloji akarsu bilimi. Hidrojeoloji yeraltı suları bilimi. Biyocoğrafyaya geldiğimizde tıp, insanı, botanik, bitkiyi, zooloji, hayvanı ve biyocoğrafya, şey biyoloji de yine canlıları inceleyen bilim dalıdır. Bunların tanımını kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ne anlama geldiklerini. Hani meteorolojiyi bilirsiniz. Fiziği bilmenize gerek yok. Tıbbı zaten biliyorsunuz. Tıp yani çoğunuz belki tıpçı olmak istiyorsunuz. İnsanı, botanik ve zooloji, biyolojiyi biyolojiden bilirsiniz. Burada sadece kalan birkaç tane kavram var. Onları da böyle bildiniz mi sıkıntı yaşamazsınız. Geldik coğrafyanın ilkeleri. Coğrafyanın üç tane ilkesi var. bir. Dağılış. iki. Neden sonuç. üç. Bağlılık. Burada en önemli olan dağılıştır. Dağılışın bu kadar önemli olması, diğer ikisinden ayrılmasının sebebi şu. Bu coğrafyaya has olan bir ilkedir. Ama diğer ikisi coğrafyaya has olan ilkeler değil. Peki dağılış ilkesi nedir? Dağılış ilkesi herhangi bir coğrafi unsurun bakın nerede sorusunun cevabını veriyor aslında. Adam diyor ki turunçgiller daha çok böyle işte Adana, işte Mersin bölgesine yetiştiriliyor. Nerede yetiştiriliyor? Mersin ve Adana. Bak cevabı çıktı ortaya. İşte ya da ne diyebilir? Tiftik keçisi Ankara'da e, bulunur der. Nerede bulunur? Ankara'da. Ya da der ki çay Rize yetiştiriliyor, Rize'de yetiştiriliyor. Nerede? Rize'de. Sana direkt yerini vermesi gerekiyor. Neden sonuç ilişkisine baktığımızda coğrafi olayların nedenlerine cevap aranır. Yani bir şey oldu, nedeni nedir? İnsanlar işte ölmüş, sebebi ne? Ya da işte volkanik patlama oldu, bunun sonucunda bu kadar yıkım meydana geldi. Volkanik patlama oldu mu? Oldu. Sonucu ne? Yıkımın ortaya çıkması. Deprem oldu. Sonucu ne? Binaların yıkılması. Bak, neden var? Sonuç var. Bağlılık ilkesi ya da e, karşılıklı ilgi ilkesi de şu. Olaylar arasındaki ilişkiye bakar. Birbirini nasıl etkiler? Ona bakıyor. Yani neden sonuçtan ayrılan şey o aslında. Aralarında nasıl bir bağlantı var? Onu bulmaya çalışıyor. Mesela basınçla rüzgar arasında nasıl bir ilişki var? Basınç arttıkça rüzgar artar, e, hıza, rüzgarın hızı artar.
Basınç azaldıkça, basınç farkı azaldıkça rüzgarın hızı tekrardan azalır. Güneş ışınlarının geliş açısı arttıkça ya da dikleştikçe ne oluyor? Sıcaklık artıyor. Yavaş yavaş eğikleştikçe sıcaklık azalıyor. Siz ders çalışırsanız ne olur? Yavaş yavaş başarınız artar. Çalışmayı bırakırsanız başarınız azalır. Yani birbirine bağlı, artıyor, azalıyor. Aralardaki ilişkiyi açıklamaya çalışıyor. Konumuzun sonuna geldik. Bundan sonraki konumuz dünyanın şekli ve hareketleri. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.